Selam, bugün günün enerjisi gölgenizde yaşamayı seçenlere gelsin. Sizin de gölgenizde yaşamayı seçenler var mı hayatınızda? Eminim vardır. Böyle insanlar dünyada çok var çünkü. Evet, gölgemizde yaşamayı seçen insanlar kimler? Sizin mutluluğunuzu kıskanan, yuvanızı, eşinizi, işinizi, gülüşünüzü, duruşunuzu, ışığınızı, auranızı kıskanan insanlar çevrenizde. Her şeyinizi bile verseniz ona, sizde kıskandığı her şeyinizi bile verseniz asla mutlu olamıyorlar. Asla mutlu olamıyorlar bu insanlar. Eğer elde etmek, bu bendeki olanı elde etmek senin için bir başarıysa, başarmış oluyorsun ya artık, mutlu olsana. Mutlu ol, ye, iç, gez, mutlu olsan artık. Asla olamıyorlar arkadaşlar. Bu insanlar neden biliyor musunuz? Çünkü zannediyorlar ki sizin mutluluğunuz evinize, işinize, eşinize bağlı. Oysa ki bilmiyorlar ki sizin mutluluğunuz içinizden geliyor, kendinize bağlı, kendi ışığınıza bağlı. Evet, bu gölgenizde yaşamayı seçen insanlar mutlu olamadıkları için her şeyinizi verseniz de aklı sizde kalıyor ve sonra sizi stalklamaya başlıyor. Fake hesaplar mı desem, neler neler desem. Sonra bu fake hesaplar elinde patlayınca bakıyor ki böyle olmuyor. Ondan sonra sizi nereden engellemişse her yerden engelleri açıyor. Çünkü bir şekilde sizi izlemesi, takip etmesi lazım. Ya profilinize bakması için o engeli kaldırması lazım ya da egosunu tatmin edecek. Acaba beni merak ediyor mu? Engeli kaldırayım da o benim profilime baksın gibi bir takım kurnazca hareketlere girişebilirler. Arkadaşlar, ne yapmamız gerekiyor böyle bir durumda? Ne yapalım diyorsanız hiçbir şey yapmayın. Siz ışığınızı parlatmaya devam edin. Bırakın gölgenizde yaşamaya devam etsinler. Çünkü biliyor ki bu insanlar gerçek bağlar kalıcıdır, sahte bağlar geçicidir. Ben her gün açıp kendi profilime bakıyorum. Kimseninkine değil. Aferin Sezen sana diyorum her seferinde. Sevgiyle.